Evet sevgili dostlar, bugün Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Kozbeyli köyünde Dalyan Kasap'a geldik. Muhteşem bir lezzet, bana göre etlerin en lezzetlisi. Çağ döneri yapıyorlar bugün. Bir ustamız var, hem bir konuşturalım bakalım neler varmış, nasıl yapıyorlar. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne eti kullanıyorsunuz bunda? Sırf kuzu mu bu? Herhangi bir döş, kaburga falan herhangi bir şey yok.
Kuzunun komple karkası bunlar.
Peki kaç kilo sarıyorsun hocam?
Vallahi şu an 35 kilo sardım.
Ali abi çık Ali abi.
Tabii bu tabii günden güne değişiyor.
35 kilo. Her hafta pazar günleri mi yapıyorsunuz?
Pazar günleri özel.
Peki başka bir şey katıyor musun bunun içine?
Tabii sos var.
Sos var.
Tabii bir gün öncesinden sosa yatırıyoruz. Sosta yatıyor.
Hani dinlenmiş bir et midir bu?
Tabii tabii. Tabii dinlenmiş et.
Dinlenmiş bir et. Bunu şişe mi takıyorsun?
Şişe.
Şişe takıyorsun. Kaçta biter aşağı yukarı? Mesela şimdi şu anda kaç saat başladın yapmaya?
Kaçta biter? Şu an saat kaç? 2'ye geliyor. Saat 4.30-5 gibi bitmiş olur.
5 gibi biter.
Aynen.
Değerli dostlar, nerede olabilirseniz olun. Her zaman bu çağ kebabını, çağ dönerini tatmanızı tavsiye ediyorum. Harika bir lezzet, tam sağlık. Bir de burada Dalyan Kasap'ta, Kozbey'de, Yeni Foça'da bakın kendi etlerini kullanıyorlar. Sucuk değil mi hocam?
Sucuk.
Kendiniz yaptığınız sucuk.
Aynen.
Bu bonfile, külbastı, pirzola, beyti, kasap köftemiz.
Külbastı. Beyti.
Bir de değerli dostlar burada 12-13 saatte pişen ayak paça ve kelle paça, kendi suyunu odun ateşinde pişen, tam sağlık diyorum ben buna.
Kendi suyunda.
Bu kelle paçayı, ayak paçayı burada tatmanızı tavsiye ediyorum. Çok hijyen bir ortam. Aile işletmesi, benim de sevdiğim insanlar. Yeni Foça'da Dalyan Kasap. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda. Güzel ülkem Türkiye'm, her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsan, yaşatıldığın ve hissedildiğin yerlere selam olsun. Gelip Kozbeyli'de Dalyan Kasap'ta bu lezzetlerin tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda.